Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tankımızı yapacağız. Bak, yani rakiplerimiz bizden korkmalı. O yüzden bakın, siyah kullanmak önemlidir. Bu savaşlarda siyah nedir? Korkutucudur. Ama gerçek hayatta hiç öyle değil. Herkes yeşil olur ama biz siyah olacağız. Bizim de bir farkımız var. Dur dur. Şunları atacağım biz. Bakın. Siyah. Siyah şunu alacağız. Ve bunu koyacağız. Ama dur ya, bak böyle güzel gözükmüyorsa ilk işimiz bu arada en arkaya yapmak en önemli bu oyunda. Birazdan nedenini göreceksiniz. Şu griyi büyütelim bir. Evet. Şöyle boyun için duruşu. Bak ben boyun yaparım çoğunlukla şu. Ya daha güzel gözüküyor diye yani. Başka bir nedeni yok bunun. Ee, kafatası. Dur bir saniye, kafatası nerede? Ha, şurada siyah. Evet bakın. Mermiyi de büyütün. Bak şöyle bakın artık sığıyor. Daha önce oynadığım için bu oyunu ben. Güzel değil mi? Deneyim şu an belki yapacağız. Gayet de güzel şu an. Ben her zaman göze bu ağzı ağzı olmasa da bunu koyarım. Şey. Ha, şu şeyler güzel geliyordu. Nereden koyacağım? Şuraya da bir tane insan. Aynen. Şu an rakibimizi yeneceğiz. Oo, rakibin gözleri Biraz benziyor. Şimdi bak. Oyun başladığında biraz sığıyor. Bundan sonra Haber var ya, ondan sonraki günlerde çok falan çekeceğim. Ama tekerlek çok sıkıntı derken oyun çöktü. Niye oyun çöktüğünü bilmiyorum ama hmm, basit bir tank yapalım bakalım. Yeşil önemli dedik değil mi? Yeşil önemliyse klasik bir tank yapmamız gerekir. Yeşil aa, aa, neyse böyle bir şey yapıyoruz. Yani fena yapmadım. Şöyle. Hiç fena değil burada. Hiç hiç. Normal, güzel bir, bir tank. Buradan Türkiye bayrağı da aa, şöyle tam bu sefer Türk bayrağı tutacağım. Ağzına da yok ya, böyle bu güzel. Şöyle daha korkunç bir hava için. Hmm, bu sefer de ay zaten dur, buranın sonunda bayraklar var ve ne savaşlarda ters olur ama biz onu dik yapacağız. Tamam. Bunu sonra oynayacağız. İlk önce bunu oynayacağız. Dur, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tik tik ve oh. Oh.
Ya arkadaşlar hayatımda yaşadığım arasında çok biliyor. Ama arkadaşlar kadınlarda daha güzel. Yahu çıkamadık gitti şurada. Ay galiba böyle çıkartacağım. Burada olmayacak şeyler. Ama ben araba ve yeşil arkadaşlar yürüyerek ben tırmanıp geçerim. Diye düşünüyorum. Bakın bu arada ne şey bunu yaptığı güzel arabanın arasında yapmak çok teker. Bunlar da şöyle karşıya da şurada yapalım. Sonra yaparız bu oyunu. Arkadaşlar üzülme oyun çekmesinden dolayı bu arada. O, o dondurucu uçurma yapıyor. Değil mi sen? Arkadaşlar yani yeşil olabilir yani. Yani sevmedim. Sevmedim. Buradan anladım. Ve son vuruş. Yok ettik onu. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bay, hepinize bay bay ve mükemmel bir video. Çok da oynamıyorum çünkü kalite kötü. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tankımızı yapacağız. Bak yani rakiplerimiz bizden korkmalı. O yüzden bakın. Siyah kullanmak önemlidir. Bu savaşlarda siyah nedir? Korkutucudur. Ama gerçek hayatta hiç öyle değil. Herkes yeşil olur ama biz siyah olacağız. Bizimle bir farkımız yok. Ha, dur dur. Şunları atacağım biz. Bakın. Ay. Siyah şunu alacağız. Ve bunu koyacağız. Ama dur ya bak böyle güzel gözükmüyorsa ilk işimiz bu arada en arka yapmak en önemli bu oyunda. Birazdan nedenini göreceksiniz. Şu griyi büyütelim bir. Evet. Şöyle boyun için duruşu.
Bak ben boyun yaparım çoğunlukla şu. Biraz daha güzel gözüküyor diye yani. Başka bir nedeni yok bunun. Ee, kafatası. Dur bir saniye, kafatası nerede? Ha, şurada şu. Evet bakın. Mermiyi de büyütün. Bak şöyle bakın artık sığıyor. Daha önce oynadığım için bu oyunu ben. Hmm. Güzel değil mi? Deneyim şu an belki yapacağız. Gayet de güzel şu an. Ben her zaman göze bu ağzı ağzı olmasa da bunu koyarım. Şey. Ha, şu şeyler güzel geliyordu. Nereden koyacağım? Şuraya da bir tane insan. Aynen. Şu an rakibimizi yeneceğiz. Oo, rakibimiz öldüren çıktı. Rakibimizi yendik. Şimdi bak. Oyun başladığında biraz sıkıntı yok. Bundan sonraki leveller de ondan sonraki günlerde çok sıkıntı arkadaşlar. Bu tekerlek çok sıkıntı derken oyun çöktü. Niye oyun çöktüğünü bilmiyorum ama hmm, basit bir tank yapalım bakalım. Yeşil önemli dedik değil mi? Yeşil önemliyse klasik bir tank yapmamız gerekir. Yeşil aa, aa, neyse böyle bir şey yaparız. Yani fena yapmadım. Şöyle. Hiç fena değil burada. Hiç hiç. Normal, güzel bir, bir tank. Bunlar Türkiye bayrağı oldu. Aynen.
Şöyle tam bu sefer Türk bayrağı yapacağım. Ağzına da yok ya, böyle bu güzel. Şöyle daha korkunç bir hava için. Hmm, bu sefer de ay zaten dur, buranın sonunda bayraklar var ve ne savaşlarda ters oluyor ama biz onu dik yapacağız. Tamam. Bunu sonra oynayacağız. İlk önce bunu oynayacağız. Dur, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tik tik diye. Oh. Ya arkadaşlar, hayatımda hiç böyle bir araba biliyorum. Ama aslında bunlar da daha iyi. Yahu yıkamadık gitti şurada. Ay galiba böyle çıkabilirim. Bunlar da olmayacak şeyler. Ama araba yerine bir araba. Yürüyerek ben tırmanıp geçerim normalde. Diye düşünüyorum. Bakın bu arada şey, bunu yaptığı güzel arabanın üstüne yapmışım arkadaşlar. Böyle tekerlek. Nerede şöyle karşılaşacak sonra yaparız diyorum. Arkadaşlar üzgünüm ya oyun çökmesinden dolayı bu arada.
O, o dondurucu uçurma yok. Değil mi yoksa? Asit derken yani bu ikisini olarak düşünüyorum. Yani sevmedim. Sevmedim. Ve son vuruş. Yok ettik onu. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bay hepinize bay bay ve mükemmel bir video oldu. Çok beğenmedim. Kaliteli kötü. Bay bay.